Herkese merhaba dostlar, ben KomediaN. Bugün sizlerde normalde çekmediğim bir tarzda bir video çekeceğim. Ee, sadece karakter hakkında, iki karakter hakkında yorum yapacağım. Çünkü neden yapıyorum bunu? Çünkü Billboard var. Ee, bizden beş video çekmemizi istiyorlar. Ben de e, ne yapabilirim, ne yapabilirim diye düşündüm. E, zaten Guild Boss videosu çektim. Ee, f- bunu Fersima için yapabilirdim ama e, zaten paylaştığım için tekrar paylaşmak istemiyorum. Yani bir nevi sizi boşu boşuna tekrardan aynı videoyu izletmek istemiyorum. Ondan bu sefer birazcık daha on karakterler üzerinden sohbet edeceğiz. Arkadaşlar ilk başta e, Ferssi ile başlayalım. Çünkü Fersi'nin en azından yani en azından işe yarar bir karakter. Yani diğer karakteri yani top seviyede, oyunun üst düzeylerinde vesaire hep kullanılan bir karakter olduğu için en azından bunun hakkında konuşmak biraz daha sağlıklı olabilir. Şimdi Fers'i öncelikle oyunun nerelerinde kullanabilirsiniz? Şurada hemen puan kısmından başlayalım. E, Titanic Ruins'te beş diyor. Titanic Ruins neydi ya Titanic Ruins? Bu Guild Boss iki mi? Titanic Ruins? Evet tamam. Guild Boss iki. Arkadaşlar Fersi'yi özel kılan bir sürü içerik var. Bir kere Fersi'nin heal e, attığı heal bir kere güzel. E, diğer heal tabii ki de bir tık düşük kalıyor olabilir. Fakat e, kendi heal'ı bile e, her türlü çok daha iyi epiklerden özellikle. E, Fersi'yi nerede kullanabilirsiniz? Guild Boss iki, işte G V G'de kullanabilirsiniz. G V G için bu arada underrated bir karakter Ferssi. Neden dersiniz? Çünkü bu karakterimizin skillini bastığında e, inspiration vermesi bayağı iyi bir olay. E, ve bakın burada mesela şu harita bir G V G haritası olsaydı gördüğünüz gibi Attacker'lara vesaire herkese e, inspiration verdiği için ve üstüne bir de can doldurduğu için çok inanılmaz e, iyi bir healer oluyor. Bu karakteri peki ne zaman kullanırsınız? Arkadaşlar G V G'de çok önemli bir olay var. Rage dediğimiz şey karakterlerin skill atması. Ee, neden önemli Rage? Çünkü e, G V G'de savunmalar şu şekilde yeniliyor. Ya bu D P S dediğimiz yani hasar kaynağı olan karakterlerin skill'lerini kullanıp daha sonrasında başka işte çoklu karakterler göndererek skill'leri olmayan olmadığı için düşük hasar vuruyor bu D P S'ler ve siz de o savunmaları yeniyorsunuz. Fakat bu Ferssi ile işler birazcık değişiyor. Çünkü hem skill cost'u da e, sekiz yüz mü yoksa yedi yüze mi düşüyor çok emin değilim. Büyük ihtimalle sekiz yüze düşmüş hali bu. E, bu Ferssi ile bu Ferssi Inspiration verdiği için e, sürekli atak arttırıyor ve yani dolayısıyla skill'lerin olmaması bile çok bir anlam ifade etmiyor. Bir de healer yani öyle bir olay var. E, neyse yani Elovin'iniz yoksa bence Hollow'dan çok daha iyi bir G V G healer'ı. Ee, sebep olarak da işte Hollow Rage veriyor ama o verdiği Rage aslında çok az bir Rage. Çünkü ulti, sadece ultisindeyken Rage veriyor. Zaten ultisini de çok fazla kullanamıyor. Ama Ferssi o şekilde değil. Ferssi e, D P S'ler hasar vurduğunda ultisini kullanabiliyor. E, ve atak arttırıyor bir kere en önemlisi. E, eğer ki Elovin'iniz yoksa Elovin harici olan savunmaların hepsinde Elovin'i olmayan arkadaşların hepsi bu Ferssi G V G'de kullanabilir. Tekrar söylüyorum, Inspiration verdiği için. Tabii ki de konumlandırma ile alakalı hiçbir bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü siz atıyorum şimdi şöyle bir savunma açalım.
Mesela bakın burada Hollow kullanılmış. Mesela bence çok yanlış. Neden yanlış? Hollow yerine e, Fers, şey, Fersi koyuyorsa en azından Silas ve A I'nin atağı arttıracak için hasarları artacak. Ama böyle bir savunma yapılmış. Bence yanlış. Kesinlikle yanlış. Yani on bunun yerine Fersi olsa çok daha, yani gerçi burada Fersi var mı bilmiyorum ama en azından şey, buraya bakalım. Bu savunmada bu savunmada zaten healer yok. Sadece Constance heal atıyor. Bu tarafa tabii koymaz. Başka arkadaşlarımızın da savunmalarını ifşa ediyoruz. Majink'ine bakmayalım. Ghost of Deer'in savunması açık mı? Kapalıymış. Başka bakalım. Nestia'nın savunmalarına bakalım. Açıktır büyük ihtimalle. Evet, mesela burada Ezrin var. Mesela bence yanlış bu Ezrin kullanımı. Bence burada Fersi çok daha mantıklı olur. Çünkü tekrar söylüyorum. Inspiration vermesi bu etraftaki herkesin atağını arttırdığı için çok daha sağlam, kaliteli karakterler olmalarını sağlıyor. Diğer savunmaya bakarsak burada Elovin var. Elovin yerini maalesef Fersi'de dolduramayız. Çünkü Elovin olayı Rage vermesi. Hiçbir e, başka karakterle bir alakası yok. E, çünkü Elovin tamamıyla Rage. Heal'la bir alakamız yok. Geldik diğer savunmalara bakalım. Başka Lily'nin savunmasını görebiliyor muyuz? Evet, görebiliyoruz. Çok güzel. Buradaki savunmaya da bakalım. Mesela burada Lily var. Ama buradaki Lily'nin o mantığı birazcık farklı. Bu birazcık bait bir savunma. Burada tabii ki de Lily'nin yerine koyamazsın. Çünkü Lily'nin amacı heal vermesi değil. Lily'nin amacı ölümsüzlük vermesi. Ee, buna geldiğimizde Carnelian. Carnelian da aynı şekilde. Carnelian ölümsüzlük veren bir karakter olduğu için. Fakat bu savunmalar çok basit. Çünkü Baron tek giyen bir karakter. Ee, buralara Fersi koymak akıllıca değil. Çünkü Carnelian'ın amacı ölümsüzlük vermesi. Sürekli ölümsüzlük vermesi. Tek seferlik değil. Ondan dolayı çok mantıklı değil. Başka arkadaşımız mı kalmadı ya? Başka arkadaşımız kalmadı. yüz tane arkadaşım. Ha, ben yanlış yere tıklamışım. Adına tıklayacakmışım. Pardon. Mesela bakalım Alperia açık mıdır bakalım. Evet, bakalım. Mesela üzerine sohbet edelim. Elovin var. Elovin'i tekrar söylüyorum. Elovin hakkında çok yorum yapamam. Çünkü Elovin'in olayı rage vermek heal'dan ziyade. Geldik bu savunmaya. Bu savunmada healer yok. Daha doğrusu healer yoktan kastı burada aslında Vierna'nın pasifinden heal almaya çalışıyor. Daha doğrusu Bond'u galiba. Silas'a sahip olunca Vierna can atıyor menzildeki bir karaktere. Ama yine kolay bir savunma. Ee, bu tarz savunmaların zayıflığı Lego Fighter'da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lego Fighter'ın hem canı hem zırhı hem e, Magic Resist'i çok yüksek olduğu için bu tarz savunmalar healer olmayan savunmalara karşı çok iyi iş görüyor. Çünkü tek yemiyor. Ee, geçtik. Başka Other Friends'ten. Yani ifşa ediyorum ama yapacak bir şey yok. Başka içerik yok. Bunlar klan üyeleri olduğu için şey yapacak. Innuz'un açık mı? Evet, açıkmış. Arkadaşlar buraya bakın, Elovin var. Elovin tekrar dediğim gibi işe yaramaz. Fakat buraya geldiğimizde Lily ölümsüzlük. Yani bu da evet, bu da farklı bir savunma. Ama buna da yine Lego Fighter çok rahat geçecektir. Innuz'u geçtik. Başka Gazi Hüsom'umuz varmış. Dostumuz açı açık mı acaba? Evet, açıkmış. Healer'ı var mı? Healer yok. Bu zaten savunma. Bu arkadaşımız G V G oynamıyor sanırım. Çünkü çok rastgele bir savunma. Buraya geldik. Bu savunma da maalesef ki rastgele bir savunma. Bu da Gazi Hüso bir tık G V G videoları izlemeni tavsiye ederim. Bu savunmalar çalışmaz. Claymore'un açık olmasını bekle. Aa, açıkmış, okey. Ee, Central Keep'te bakalım. Evet, burada healer olmayan bir savunma. Fakat bu, bu saldırı sıkıntılı bir saldırı, savunma. Healer yok. Yani Lego Fighter'lı bait attıktan sonra çok rahat bir şekilde veya M R tank atıp bu karakterin ismi de Praetor'u çok rahat öldürebiliyorsunuz. Ama fakat yüksek B P'si bu zaten e, Claymore'ın savunması daha çok düşük B P'lileri baitlemek amaçlı. Çünkü hani bir karakter atayım da geçeyim diye düşünüyorsun ama işte A I, Praetor, e, bu karakterler e, düşük B P'lilere tek atabiliyor. Ama yüksek B P'lerde, yüksek seviyelerde M R tankını attığınızda bu M R tank çok rahat bir şekilde yürüyüp buraya kadar gelebiliyor. Daha sonra kuş atıyorsunuz ve kuş zaten çok rahat bir şekilde Praetor'u öldürüyor ve geçebiliyor. Bu savunmaya ise Aylin var mesela burada. Aylin, Aylin yerine ben Fersi'yi daha çok tercih ederdim. Aylin bir tık gereksiz burada. Ee, bu savunma zaten zayıf bir savunma. Yani Valdor'un ölümsüzlüğü vesaire var. Okey ama çok rahat bir şekilde Volka'yı öldürebilirsiniz burada. Ee, çünkü Silas'ın Rage'den Rage'i çok yüksek. Ama yine zor bir savunma. Yani yani yüksek B P ve timingleri iyi ayarlamadan kazanamazsınız. Tekrar söylüyorum, Aile yerine Fersi çok daha iyi olurdu o savunmada. Başka arkadaşlarımızı ifşa ediyoruz, kusura bakmasınlar ama. Mami Adana geçelim. Şu arkadaşımızın açık mı? Evet, açık bir tane daha. Evet bak, bakın Fersi kullanmış. Dediğim olay e, Fersi çok daha mantıklı ama bu kötü bir savunma. Bu Boreas garip, neyse. Yorum yapmayacağım bu savunma hakkında. Buna geldik. Vortex. Vortex yerine Fersi çok daha iyi olur ama yine bu, bu da kötü savunma. Geçelim. Ee, videoyu da sekiz dakika olmuş. Çok uzatmayalım. Son bir tane daha böyle yüksek level. Epic Dude'u güzel oynayan bir arkadaş. Açık mı? Evet, açıkmış. Mesela Epic Dude'unkine bakarsak Constant Healer olarak kullanılmış. Ee, fakat burada bombalaması çok basit bu arada bu savunmayı. Burada Fersi gitmez. Buna geldik. Burada da Fersi gitmez. Çünkü amaç ölümsüzlük vermesi. Ee, başka bir arkadaşımız daha bakalım. İşe yarayacağı bir yer daha bakalım. Aha, birisi gördüm. Whiskey. Whiskey de sağlam oyunculardan. Bakalım ki savunmalar nasıl? Aa, ana kalede. İtemsizler. Evet, burada healer yok. Ama bu savunma çok yüksek awaken ve item kasası. Burada hmm, burada rage vermesinden dolayı bu karakter var. Ama yine bu, bu savunma da çok basit maalesef. Bu savunma bir tık fazla. Bu, bu savunma büyük ihtimalle eski Boreas'ı Boreas'tan dolayı yapılmış savunma ama şu an çok zayıf. Bu eski Boreas'ta da çok güçlüydü o. Oraya da yine Fersi gitmez. Lion'ın olayı rage vermek çünkü. Yunus F hocamıza bakalım. E, mesela burada Hollow. Burada Hollow yanlış. Açık ara Fersi çok daha mantıklı. Bir de zaten gerçi her tarafı aldığı için bu, evet, burada Fersi çok daha mantıklı olur. Fakat Fersi alırsanız Torodor tek yer. Yani bu savunmanın problemi de beş level aksınız varsa beş level aksla Torodor'a tek atıyor. Buraya geldik. Ee, bu savunma mesela güzel. Bu savunmayı ama Vortex yerine Fersi çok daha kaliteli olur.
Ee, ama yine geçmesi çok zor olmayan bir savunma. Fers'i olsa bile. Ama Vortex yerine Fers'i açık ara çok daha kaliteli. Fersi'nin e, çok pardon Vortex'in işe yaraması için burada Elder'ın olması lazım. Çünkü Elder'dan dolayı kalkanlar buff vesaire kazanıyor. Atak kazanıyorlar. O işe yarıyor. Neyse, daha fazla yani yeterince ifşa ettik zaten milletin savunmasını. E tabi bu dediklerimin çoğu top seviye için geçerli. Neden? Çünkü e, beş level aksi olmayan bir adam öldüremez zaten çoğu şeyi. Veya yüksek B P'si olmayan. Ha, yüksek B P'si olanlar için de Fersi işe yarar mı? Biraz soru işareti. Neden? Çünkü Elowin herkes koyuyor. Yüksek seviyedeki insanların çoğunda zaten Elowin var. Veya Carnelian, Lily, bu karakterler de e, daha çok, nasıl söyleyeyim, e, hani verdiği heal'dan ziyade onların özellikleri, bir unique özelliği var. Yani eşsiz bir özellik. Mesela Lily'nin ölümsüz yapması, Carnelian'ın ölümsüz sürekli yapması. Bu tarz e, olaylar bambaşka şeyler olduğu için Fersi'yi kullanmanıza sebep olmuyor. Ama dediğim gibi eğer normal bir healer kullanıyorsanız e, onun yerine Fersi kullanmak çok daha mantıklı. Daha fazla video uzamasın, zaten yeterince konuştuk. on dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Ee, sorunuz varsa Fersi ile alakalı ha, sorabilirsiniz. Aa, bu arada bak e, hatırlatma, yani önceki videoda anlatmamıştım ama bu videoda söyleyeyim. Arkadaşlar, Fersi'nin skill'lerini benim fikrim benim fikrim tamamıyla fullleyin. Neden dersiniz? Çünkü her skill'i önemli. Ultisinin özellikle fullenmesi lazım çünkü cost'u düşüyor. Ve şu pasifin fullenmesi özellikle en önemlisi bu skill. Ama bu skill de çok önemli inspiration verdiğinden dolayı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.